Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi Mustafa Kemal bize akülü arabasının nasıl kullanıldığını gösterecek. Bin bakalım. Nasıl kullanıyorsun? Önce anahtarı çeviriyorsun. Sonra <laughs> geri geri gelme var mı? Geri geri geliyor mu? Oo, harikasınız Mustafa Bey. Müzik açılıyor mu müzik? Oo, geri geri de geliyor. Bir daha yap bakalım. Geri geri de geliyor mu? İleri gidiyor. Geri. Wow. Evet. Aküsünü doldurdu. Aküsü burada. Buradaki kapağı kaldırınca. Ay, kaldıramadık.
Anne.
Aküsünü kaldırdık. Evet. Şöyle gösterelim. Bu kabloları çıkarıp evde şarj aletimiz var. Doldurup aküyü doldurduktan sonra buraya takıyoruz tekrardan. Şöyle gösterelim. Akü böyle çıkıyor. Böyle. Bir buçuk saat gidiyor değil mi anneciğim? 1,5 saat sürebiliyorsun. Aküyü böyle koyacağız. Buraya koyduktan sonra da hangi kabloları takıyoruz? Kırmızı olana pembeyi takıyoruz. Siyah olana da siyahı. Altta mı kaldı kablo? Evet. Siyah kabloyu da buna takıyoruz. Evet, bu şekilde. Aküyü doldurduktan sonra akümüz de 8-9 saatte doluyor. Geceden takıyoruz genelde. Kapağını da kapatalım. Evet. Tamam. Şimdi şoförümüz biniyor ve kullanmaya hazır demektir. Akülü arabanın kemeri de var. Çocuklar için. Gayet şık tasarlanmış. Evet. Harika. Biz daha önce tekerleklerini değiştirdik. Neden? Çünkü 2,5 senedir kullanıyor. 2,5 senedir kullandığı için, 2,5 yaşından beri kullandığı için tekerleklerini değiştirdik. Bazı tekerlekleri kaldırımdan inip çıktığı için parçalandı. Belli internet sitelerinde var. Onun videosunu bile çektim hatta. Teker değişimini. Böyle bu şekilde. Biz memnunuz. 2,5 senedir kullanıyoruz bu akülü arabayı. Siz memnun musunuz Mustafa Bey?